Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Speed Draw oynuyoruz. Şu an iki dakika var, ondan dolayı e, hemen ben katılacağım. Boş boş durmayalım.
E ben daha oyuna girmedim.
Bu arada Zeynep bana bir tık sinirli. <laughs> Bir tık sinirli.
Evet arkadaşlar. Ben de bir veriyorum. Beğenmedim.
Aynen.
Bu benim.
<laughs> Benden kopya verdi, kopya çektiğin için.
Bu arada son yarım saniye kala girince böyle oldu. Ben ne yapabilirim?
Aynen Zeynep benden sonra girdim. Bunu ben yapmadım bu arada, bir veriyorum. Ben de sonra, aa bu benim bu arada.
Ee, benden kopya çektiğim için üç veriyorum.
Ya Zeynep bana dört vermelisin ama bak haksızlık yapıyorsun. Benden bu arada kopya da çekti imza olarak.
Dört. Dört.
Oy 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 oy.
Bir puanla.
<laughs> Gerçekler aslını yaşatır.
Ben kabul etmiyorum. Geçmeyin.
Yanlış söyledim bu arada. Yanlış. Bunu S S alır mıyız? Bunu S S almamız lazım. Kabak fotoğrafına bunu koyacağız. Dondurma. Dondurma.
En sevdiğim.
Yalan. Yılan. Zeynep sen yılan mısın?
Ne alaka?
Öylesine sordum. Bu arada bir alkış alabilir miyim? yirmi sekiz dakikalık videoyu beş dakikaya düşürdüm. Ama harbi boştu yani. Boş konuşmuştuk ondan yani. Bunu yemem.
İğrenç, bok gibi.
Bir de golf ya. Yok golf. Benim için bu golf. Sıfır verdim. Hmm.
Oha bu çok...
Bu bence güzel değil. Hiç vermeyeceğim. Hadi bir.
<laughs>
Emek için bir. O Asiye, Asiye. Bu benim.
Bu çok büyük olmuş.
Ama çoğu sana yaptım.
Tamam hadi üç veriyorum.
Ya üçüne bak. Niye kötü verdin?
Dört.
Diyor böyle. Öyle. Of ya, geçmişsin beni.
Aa ben girdim ama sen giremedin.
Geçmişsin.
Ağla.
Az önce... Neyse en azından ben birinci oldum. Sen birinci bile olamadın.
Olsun.
Şey e, Zeynep'in üçüncü olduğu kısmı koymayacağım.
Ben videoda söylerim. Açıklamak falan.
O Asiye, Asiye.
Oy Asiye, Asiye.
Çok güzel ya.
Bu arada arkadaşlar elli abone olunca canlı yayın açacağız. Bunu her videoda söylüyoruz. <laughs>
Evet, ondan dolayı abone, kalp, like o kadar. Ay bu benim.
Olur.
<laughs>
Hemen beş veriyorum.
Ya çok güzel oldu değil mi?
Değil mi?
O Asiye, Asiye.
<laughs>
Ya Zeynep, ay yerim seni. Hadi beş veririm.
Bana beş verdin değil mi?
Dört.
Bu güzel yapmış. Keşke boyasaydı.
Süre yetmedi galiba.
Emeğe saygıdan bir. <laughs> Emeğe saygıdan bir. Süre etmedi.
Bakalım.
Ve evet kazananlar. Aa, yine ben kazandım. Şu an niye bir sessizlik oldu? <laughs>
Şu an dünyanın en güzel solucanı çiziyorum bir de.
Zeynep beni çizmesek. Ya Zeynep bana okulda hep solucan deyip duruyorlar ya.
Haklılar.
Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü ben genellikle mesela beni oturuyor biliyorlar, tamam, ben ayakta oluyorum. Ya bana hiç, beni beni hiç takip etmiyor saygısızlar.
Evet, hiç yerinde durmuyor.
Bundan dolayı bana solucan diyorlar. Toprak solucanıymışım. Şeyim bana çok benziyor. Bu kim? <laughs>
Çok güzel.
Bu çok güzel ama içimden beş vermek geliyordu ama vermedim.
Tabii ki de buna beş veremezsin.
Ya normalde verecektim de vermedim işte.
Aa, bu garip.
Bana geç geliyor bu arada. Ben vermiyorum yine.
Ben buna bir vereceğim.
Ben hiç kimseye vermiyorum. Oysa ki geçen videoda hak geçmesin diye. <laughs>
Aa, bu seninki.
Evet. Ya buna beş vermen lazım.
Tamam, beş verdim.
İnanmıyorum.
İster inan ister inanma, sana yalan borcum yok.
Bakacağız. Zeynep, ben buna bizim sınıftaki şahıslara benzettim.
Kırk ayak yap. Aa, aynısı.
<laughs> Aynısı.
Bu arada biz Elif'le aynı okuldayız ama farklı sınıflardayız. Bu benimki.
Bunun yüzünden, bir dakika bana gelmedi. <laughs> Ya Zeynep vermiyorum beş. Vermiyorum. üç verdim.
Verme. Oyuna kalmadık.
Tamam vermiyorum. Şaka verdim.
Tamam, verme.
Şaka vermedim.
<laughs>
Ya hayır ya. Hayır ya. O vermeseydim o puanı var ya eşit oluyorduk.
Çatla.
Sana beş puan vermeseydim eşit oluyorduk.
Çatla, çatla, çatla.
Neyse en azından profil fotoğrafına bunu koymayacağız. Ha.
Allah'a koyacağım, şu an ses aldım.
Ya ama Zeynep hani söz vermiştin? Hani Elif'e yazıyordun.
<laughs> Bakarız.
Tamam diğer videoya da bunu koyarsın. Hı.
Ses bir.
Portre çiziyorum şimdi.
Ben de çok mükemmel sanat yapıyorum. Elif'imi çiziyorum arkadaşlar. Prenses Elif gibi.
Aynen. <laughs>
Aha, benimki gerçekten Prenses Elif'e benzedi.
Prenses Elif'e selamlar.
Aleykümselam.
Prenses Elif'e etiketle, tamam mı?
Tamam.
Çat kapı giderim, çat kapı gel.
Çat kapı gidelim, çat kapı gel.
Bu işten de biraz anlayıver.
Bu nasıl iş bana anlatıver.
Kanka benimki bitti.
Yaşında bu doğdular.
Belki. <laughs> Belki nereden biliyorsun?
Bu arada benim prensesim çok güzel oldu. Ben şu an takılıyorum.
Ben şu an seni seni çiziyorum.
Ben de seni çizdim bitirdim.
Ama çirkin olursa seni çizmiyorum yani. Beğenmezsen seni çizmedim. Anladın? Ay çok güzel oldu şapşal.
Benim çok güzel. Başlıyor.
<laughs> Zeynep çok ama Ariel'e benzedi birazcık.
Bu kimin?
Bilmiyorum, buna vermeyeceğim.
Ben bir vereceğim.
Ya vermedim diye bana kızmayın.
Güzel olmuş.
Lütfen bana kızmayın. Ya birinci olmam için <laughs> vermemem lazım.
Benim bu.
Ya Zeynep parmaklarım niye benim öyle ya? Üç verdim.
Kabul etmiyorum.
Şaka.
Aa, bu çok güzel olmuş ama prensese benzer.
Ben. Ben. Kaç verdin?
O zaman üç ver.
Hayır ben sana beş verdim. Ben sana beş verdim. Ben sana beş verdim.
Tamam, dört.
Şaka yapmıştım.
Ya.
Kaç verdin abi?
Dört.
Ya saygısız.
Sen kaç verdin?
Üç.
Ya.
<laughs> Ya aa, yine yenmişim. Çat kapı gidi.
Gelmedin bu arada, aynı puan aldık. Sadece benimki J harfiyle başlıyor, seninki C harfiyle başlıyor ya. Ana herkes aynı.
Ağla. Oha herkes dokuz vermiş.
Yani hepimiz beraber.
Eğer ben oy verseydim başka birine.
Bana bir puan daha verseydin birinci oluyordum.
Çat kapı giderim, çat kapı gel.
Çat kapı gidelim.
Bu işten de biraz anlayıver. Ay beynim sulandı.
Bir verdim.
Ee, bunu kimin acaba bu? Ben yapmadım bunu. Seninki geldiğinde söyle. Bu benim. Zeynep çok güzel oldu. Lütfen beş ver.
Dört.
Ya çok güzel oldu. Niye?
Bu benim.
Zeynep gerçekten vermiyorum. Nasıl bu beni geçiyor? Nasıl?
Bu nasıl beni?
Olmamızda e, yardımcı olan bütün herkese çok teşekkür ederiz. Eğer olursanız da bütün sınavlarınıza yüz olun. Amin. Evet Zeynep devam et.
Ee, yani anlayacağım arkadaşlar, elli abone olunca canlı yayın açacağız. Destek olursanız ve elli abone olmamıza yardım ederseniz çok seviniriz.
Tamam. Görüşmek üzere. Öptüm. Bay bay.